Arkadaşlar dünyanın en büyük alışveriş merkezi. Dünyanın en büyük binası. Arkadaşlar herkese selamlar. Cihan neredeyiz?
Arkadaşlar Dubai Run'dayız. Üçüncüsü yapılıyor benim bildiğim.
Evet.
3 senedir yapılıyor. Biz de anca gelebildik.
Şu an bu arada arkadaşlar kralın oğlu konuşuyor, prens konuşuyor.
Aynen.
İleride bir yerde şu an görmüyoruz ama ileride bir yerde diye biliyoruz.
Şu yolun en önünde az kaldır şeyler var. Böyle başlangıç çizgisi gibi start yazan şeyler var ya.
Evet. Şu an orada konuşuyor.
Orada muhtemelen. Şimdi borazan gibi bir şey. Başlangıç düdüğünü çalacaklar.
Aynen.
Sonra başlayacağız.
Arkadaşlar bu arada görüyorsunuz. Dünyanın ilk yerinden,
Museum of Future mı?
evet gördüğünüz gibi
Dünyanın ilk yerinden derken?
ne bileyim <laughs> kanka yani arkadaşlar yani bir şeyin ilkidir diye tahmin ediyorum.
Her müze zaten dünyanın ilk müzesi değil mi kendine göre?
Çok güzel bir yapı yani.
World Record diyor.
World record diyorum ya gerçekten.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada çok kalabalık bir ortam var burada. Gördüğünüz gibi binlerce, milyonlarca insan burada.
Bayağı kalabalık gerçekten. Dalga dalga.
Dalga dalga.
Hepimiz Dubai Run'dayız.
Görüyorsunuz ortam şey biraz kalabalık bir ortam.
Her taraf böyle yoğun olmasın diye arkayı kestiler şimdi. Biz ilk dalga olarak koşacağız. Herhalde onlar da bir 5-10 dakika sonra başlar bizden.
Aynen büyük ihtimal öyle olur.
Biz şimdi anlatalım biraz Dubai Run nedir, ne değildir diye.
Anlatalım.
Yılda bir kez yapılan bir Dubai'de açık hava aktivitesi. Dubai Run bir koşu, bir yarışma değil aslında. Öyle hani bir ödülü vardır belki de.
Maraton arkadaşlar.
Yani daha çok öyle bir insanların sosyalleşmesi hem de bir Dubai'nin adını duyurmak için güzel bir etkinlik.
Sosyalleşme. Reklam.
Çünkü mesela bulunduğumuz yer Sheikh Zayed Road. İşte burası 5-5-10 şeritlik, 10-12 şeritlik bir yol.
Arkadaşlar bu road yani 10 şeritli.
Dubai'nin ana yolu burası. Var, burada var.
Bir de bir şey daha söylemek istiyorum Can. Gerçekten çok güzel hazırlanmış arkadaşlar.
Yarış.
Sular olsun, lavabolar olsun. Her yerde lavabo görebiliyorsunuz.
Aynen.
İşte tişörtün dağıtılması, bu numaralar, çok büyük bir organizasyon var burada.
Tişört mesela geçen sene daha az kişi de vardı. Bu sene daha fazla kişi vermişler.
Daha az kişi de vardı. Gerçekten herkese vermişler. Yani ben alamadım mesela.
Peki sana niye vermediler?
Ben alamadım çünkü ben son gün kayıt yaptığım için alamadım.
Aynen.
Cihan da erken yaptığı için ona tişört vermişler. Ben tişört almaya gittiğim zaman da dediler ki sen son gün kayıt yaptığın için cezalısın. Dedim tamam eyvallah o zaman. Ben dedim Fenerbahçeliyim baba. Ben dedim Fenerbahçeliyim.
Seni yolda gördü Dubai sandı galiba.
<laughs> Ben dedim en büyük Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe formasıyla geleceğim. Güzel bir ortam. Eğer Dubai'ye geldiğiniz zaman Cihan ne düşünüyorsun? İnsanlar gelsin mi?
Kasım ayında, Aralık ayında, Kasım'dayız biz.
Evet.
Kasım'da yapılan bir etkinlik. Bence kesinlikle gelin, bedava. Herhangi bir ücret yok. Metro, sadece metro ile geliyorsunuz buraya.
Ve ben bir şey daha söylemek istiyorum Cihan.
5 ya da 10 kilometre var. Biz şu an 5 kilometre olan taraftayız. Onlar 10 kilometre olan tarafta. Biz amatör koşucuyuz arkadaşlar.
Evet.
Yani 10 kilometre ciğerimiz yetmez. Gerçi dediğim gibi bu bir yarışma değil. İstediğin zaman bırakabiliyorsun. Yani yolun kenarından seni kimse durdurup hadi kardeşim niye koşmuyorsun demiyor.
Yoruldum.
O yüzden istediğinde bırakabiliyorsun. Bir metro istasyonuna gir, ben gidiyorum kardeşim diyebilirsin.
Sonra.
Bizimkilerin rotası da iyi bu arada. Biz buradan başlayacağız.
Burj Khalifa falan gideceğiz arkadaşlar.
Burj Khalifa'nın önünden Dubai Mall'da bitecek en son. Bunların rotası 10 kilometrenin rotası Business Bay'e kadar gidiyor, geri dönüyor. Yani basitçe bu yoldan gidip geri dönecekler.
Şu oradan gidiyor arkadaşlar. Böyle gidiyorlar, geri geliyorlar.
Aynen. O yüzden bizimkinin rotası daha güzel hem de kısa. Zaten daha kalabalık. Bir 5 dakika içinde başlaması lazım zaten.
Bu arada biz arkadaşlar gecenin erken saatlerine geldik. 5.30, 5, 5 daha erken gelenler var.
Çok da gelmem. Daha erken gelenler vardı.
Burada sıraya girenler var.
Aynen.
Ama başlama saati ne zaman Cihan?
6.30.
Ve hava kararmış oluyor bu arada. Sabah gelirseniz hava kararmış oluyor.
Karanlıkta yeni yeni bir aydınlanma var.
Evet, daha yeni yeni aydınlanma oluyor. Gösterelim şöyle her tarafı. Görüyorsunuz zaten güneşimiz doğuyor.
Müzikler böyle az önce çaldı gibi. Bilmiyorum sen sesini kısacak mısın ama
Böyle hit müzikler var arkadaşlar.
hit müzikler var. Böyle club müzikleri tarzı insanları harekete geçiren. Gayet insan burada eğleniyor.
Hit müziklerden kastın Tarkan falan mı?
Az önce Pepas falan gibi mesela.
Biliyorsun Pepas, dünya müziğine hakimsin.
Tabii ki. Dünya müziğine hakimiz. Koşarken de bir yalandan iki koşarız.
He, iki koşarız arkadaşlar. İki git gel.
Ya 5 kilometre koşamayacağımıza göre bir
Hareket yaparız.
ısınma turlarıyla başlarız, sonra yürürüz artık.
Başladık, koş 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 Cihan koş.
<laughs> Bir tane video var ya adam.
Lan koş lan. Arkadaşlar çölün arkası Amerika.
Meksika'dan geçenler onlar.
Bu da
Amcam gibi hissettim kendimi.
arkadaşlar.
Oğlum geliyorlar.
Sağa geç, sağa gel, sağa gidelim.
Sen nereye koşuyorsunuz ama?
Arkadaşlar şimdi başladı. Birazcık ısınma turundayız biz de. Öyle biraz hızlı hızlı yürümeye başladık.
Yani
Ama hala yine bayağı kalabalık koşulacak.
çok koşacak alan yok şu an.
Yani koşacak şu an alan yok. O yüzden şu an biraz durduk yani.
Yani koşsam böyle insanların yanından falan geçmen, gidebilmen lazım.
Aynen. Şimdi yavaş yavaş ısınma turundayız.
Azıcık ön taraflar açılsın. Bir de zaten bizimki 5 kilometre, yani acelemiz yok. Buradan
Ama sanki Cihan kazanıyor gibiyiz. Sandık.
terk etmeyin. Dubai Run'ı terk etmeyin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an tower'ların, o gördüğünüz gökdelenlerin arasında yürüyoruz.
Gebora Hotel.
Görüyorsunuz. Cihan, dünyanın yılda bir kez olan en büyük maratona katıldım.
Burası Emirates Towers.
Duygularını alabilir miyiz?
Çok mutluyum arkadaşlar. <laughs> İlk defa burada olmaktan çok mutluyum.
Burada olmaktan çok mutluyum. Görüyorsunuz.
Biraz daha koşulacak bir şey. Çok kalabalık olmasının etkisiyle çok fazla koşulacak alan yok. Koşarsanız gördüğünüz gibi işte bu insanlara böyle şey yapmanız gerekiyor ama ben memnunum.
Arkadaşlar gene de
Yani tam bir koşu yarışması. Zaten koşu yarışması olsa biz katılamazdık yani.
bir şey söylemek istiyorum Cihan ben burada.
Bizde öyle bir şey yok.
Sevgili Türk halkımıza.
Evet.
Hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Gerçekten hayatta bir kez deneyimlenmesi gereken bir şey.
Kesinlikle. Böyle şeyler zaten bir experience'dır, deneyimdir. Yapın abi, gelin. Sonuçta ne bir para pul istiyor sizden, ne bir şey. En azından Sheikh Zayed Road'da bir daha ne zaman yürüyeceksin yani?
Ve zaten gördüğün gibi Cihan biraz hızlandı aslında. Biz de yavaştan oraya doğru kayabiliriz.
Biraz hızlandı aynen. Aynen olabilir. Zaten herhalde biz bir kilometre gelmişizdir şu an.
Evet. Şu gördüğünüz zaten güzelliğe bakar mısınız Cihan?
Hangisine?
Yani genel şu güzellik, şu gerçekten gözünüzle gördüğünüz kişisel bir güzellik kesinlikle.
Ha, genel olarak diyorsun. Öyle kişisel bir şey söylemesin yani.
Evet arkadaşlar, umuda yolculuk. Şimdi birazcık koştuk. Yüzümüzden de anlayacağınız gibi.
Çok da koşamadık.
Cihan yaşlı olduğu için abi ambulanslar koymuşlar oraya senin için. Allah aşkına.
Şu anlık iyiyim ama 5. kilometrede ihtiyacım olabilir. Şimdi buradan bir sola doğru döneceğiz.
Burj Khalifa'ya doğru.
Dubai Mall ve Burj Khalifa tarafına doğru. Zaten oradan da görüntüler, güzel görüntüler çıkar. Oradan.
Bir de ben şuraya göstermek istiyorum Cihan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi birazcık yoğunluk oluştu burada.
Evet.
Büyük ihtimal sola gideceğimiz için kırılış var orada, bir şey oldu.
Sola bir kırılış var orada ve
Bir şeylik oldu yani orada bir.
yoğunluk var, yoğunluk.
Yoğunluk var. Gördüğünüz gibi Burj Khalifa'ya geldik. Dünyanın en uzun binası. Şurada gördüğünüz otel. Sonsuzluk havuzu var bunun üstünde. Cihan Bey, ne demek istersin? Birazcık duygularını paylaşmak istersen.
Evet, Dubai Walk, Dubai Run değil Walk'a döndük şu an. Çünkü en önü zaten gösterdi Eren az önce. En ön taraf yürüyor. Biz de yürüyoruz. Bizim arkamızda yürüyor.
Ya böyle bir şey oldu. Bir de herhalde dönüşler falan olduğu için Cihan yolda daraldı mesela.
Yani biraz yürüme gibi oldu.
Daha demin biz 5 şerit falan başladık galiba.
Ya işte kalabalığın etkisi var. Bir de mesela yavaş gidenler sağda dursun, hızlı gidenler solda dursun dendi ama ona uyulmadığı için, ona uyulsa herkes soldan akıp giderdi.
Kimse uyumadığı için ona şu an. Aynen.
Koşanlar en azından. Şu an yürüyoruz. Zaten yani Burj Khalifa, Dubai Mall'da sondu. Burj Khalifa'yı da görüyoruz. Bir 10 15 dakika falan herhalde.
Kaldı. Bence de öyle bir şey kaldı ama buradan öyle bir gidiş gerçi arkasından mı dönecekler acaba?
15 var var. Aha, arkasına dönüyorsunuz.
Cihan bu arada gerçekten şöyle bir görüntü ne zaman göreceksin hayatında?
Ne zaman görürsün?
Şu görüntüye bak gerçekten.
Bugün gördük işte.
Bugün gördük hayatımızda, ömür hayatımızda.
Evet.
İnşallah ileridekileri dinleyelim.
Tabii ki yani her sene yapılıyor. Seneye olursa yine katılınabilir yani. Sonuçta birkaç saatinizi alan bir şey. Müsait olduğunuzda gayet gelinebilir.
Yapılabilir, deneyimlenebilir arkadaşlar.
Yapılabilir. Kesinlikle.
Bir daha ne zaman bu yolda yürüme imkanını bulacaksın.
Hiçbir zaman bulamazsın.
O yüzden güzel bir ortam.
Hiçbir zaman bulamayacağın için. Evet.
Cihan'ın gözleri yine nerelerde acaba?
Yürümeye devam. Yürümeye devam ediyorum.
Bakalım nerelerde Cihan?
Gözlerim önümde abi. Ben yürümeye devam ediyorum.
Arkadaşlar şu an hala devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Artık tamamıyla yürümeye döndü şu an. Bayağı da bir yürüdük. 10-15 dakikadır yürüyoruz. Şurada biraz koşan ekip var yine. Ama çok kalabalık oldu. Şöyle sakin sakin yürüyoruz Cihan. Ne diyorsun?
Yürüyorum abi.
Kimseye bir zararımız yok.
Kadının ayakkabısına bastım. Üzücü bir saniyeydi gerçekten.
Olabilir hayatta. Yani fena olmayan bir etkinlikti. Tabii geliştirilebilir.
Evet. Tabii, evet, tabii ki.
Daha geliştirilebilir ama ben yani ilk defa katıldım. Emsalleri böyle mi?
Şöyle aşağı inin diyor. Güvenlik diyor ki aşağı inin. Güvenlik diyor ki aşağı inin.
Hepsinde böyle problem oluyor mu mesela? İnsanlar yürüyor mu yoksa böyle koşanlar da var mı? Yani şu an mesela burada yürüyüşe döndü biraz. En öndekiler dediğim gibi gitmediği için biz de gidemedik. Kimse gidemedi, yavaşladı. Ama güvenlikler olsa belli bir kısmı koridor yapsalar hızlı koşanlar için daha hızlı ilerlerdi bence.
Bir de şu sadece uyarıyla kaldı arkadaşlar, işte hızlı koşmak isteyenler sola geçsin, yürümek isteyenler sağa geçsin diye. Tabii ki insanlar dinlemek istemiyor.
Ya bunu kimse dinlemez yani.
Ve güvenlikler de var aslında Can, sağda solda görüyorsun sen de, ama bu kadar insanı zapt etmek, bu kadar insanı zapt etmek gerçekten zor.
Onlar da dahil olmaz.
Şurada zaten
İnsanlar kim, hangi insanlar? Zapt edilmek isteyen insanlar mı?
evet ya o da var tabii.
Eğitimli insanlar mı? O da yani önemli.
O da var. Bir de arkadaşlar şurada mesela su dağıtılıyor şu an. Görebilirsiniz şurada. Böyle şeyler de var, güzellikleri de var. Sular falan ücretsiz.
Evet.
Köşe başlarında lavaboları görebiliyorsunuz.
My Dubai'nin suyu zaten.
Evet.
Onlar da ana sponsor. Şeyin en önünde zaten isimleri var My Dubai'nin.
Nerede gösterelim şöyle. My Dubai arkadaşlar.
Şunun altında.
Sponsor arkadaşlar. Dünyanın en uzun binası. Şu an kadraja sığmıyor. Arkadaşlar dünyanın en büyük alışveriş merkezi. Dünyanın en büyük binası. Dünyanın en büyük o <laughs>
Kadraja sığmayan <laughs> Martin binası.
Aston Martin binası mı? Gerçekten mi?
Aynen.
Aston Martin binasıymış. Burada adres var arkadaşlar. Bu da lüks otellerden bir tanesidir. Evet.
Buradaki her şey zaten milyonluk. O yüzden. Bir de zaten lüks şeyi alıyorsun ya burada. Lüks vibe veriyor arkadaşlar.
Kesinlikle arkadaşlar. Bu ortam, burası downtown'da geçiyor. Gerçekten lüks vibe'ı veriyor sana.
Tabii.
Bir kalite hissediyorsun yani. Ve Cihan, sanırım sonlara doğru yaklaştık.
Aynen, Dubai Mall'a yürüyen insanlar var ama
Dubai Mall kapalıydı. Normalde biz kahvaltıya gidecektik.
bence kapalı gibi duruyor yani. İnsanlar geri dönüyor oradan. Açık olsa bence şey olurdu biraz.
Güzel olurdu gerçi, iş yaparlardı. İşte kahvaltıdır, mahvaltıdır. Ya zaten burada da lüks mağazaları görüyorsunuz.
Dubai Mall her türlü iş yapar zaten.
Prada olsun, Bottega Veneta, Gucci, Dolce Gabbana, Rolex var şurada bir tane.
<laughs> Tabii canım ya, burada Dolce Gabbana'lar bilmem neler. Hermes yanında.
Hermes hepsi burada. Sonlara doğru geldik arkadaşlar. Böyle videoların daha fazlasını bekliyorsanız ne yapmaları gerekiyor?
Ben bekliyorum.
Ben de bekliyorum şahıs olarak.
O zaman ne yapalım?
Ne yapmak istiyorsun?
Abi güzel bir video oldu. Bence güzel bir aktivite. Dubai'ye dair yine bir görünmeyenleri gösterdik. Aktarılmayanları aktardık.
Evet. Ben böyle bir içerik görmedim Türk kanallarında. Sizin için dünyanın en büyük maratonuna geldik ya.
Kesinlikle.
Bir like, bir beğeni, abone.
Dünyanın aynen.
Bir de Cihan yakın zamanda biz ne açtık?
Ne açtık?
Ne açtık?
Katıl açtık.
Katıl açtık. Aa! Telefonum az daha gidiyordu bu arada. Adam çarpıyor telefonuma.
Ne oluyor peki katıl açınca?
Ya arkadaşlar yani biz demiyoruz ki katıla özel içerik gelecek. Ama biz diyoruz ki, diyorum ki yani sevdiyseniz diyorları desteklemek isterseniz aylık 40 TL karşılığında abone olabilirsiniz.
Ne diyorsun yani?
40 TL iyi paraymış bu arada. Zam geldi.
TL para.
<laughs> Her şey zam geldi. Bir kola şu an 40 lira Cihan.
Ne?
Bir kola 40 lira şu an.
Bir kola kadar değerimiz var mı?
Yani.
İsrail'e destekleyeceğimiz kola alıyoruz. <laughs> Burada iki tane
Biz de bunun için açtık arkadaşlar. İsrail desteklemek yerine biz destekleyebilirsiniz. Bu şekilde kola almış gibi düşünün.
kola almış gibi düşünün bizi desteklediğinizde.
Arkadaşlar ne diyoruz Cihan?
O zaman teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Umarım eğlenceli bir video olmuştur.
Abone olmayı ve ben Cihan bir şey daha söylemek istiyorum. İyi veya kötü bir yorum. Biliyorsun çünkü YouTube algoritmasında yorumlar ve beğeniler bizi ön plana çıkartıyor.
Evet. Beğenmeler, yorumlar önemli.
Beğenmeler, yorumlar, ailenizle paylaşmalar. Bunları unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.